Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Hande Erçel ve ablasından yepyeni kareler getirdik. Bayramı birlikte kutlayan kızlar yepyeni bir poz verdiler ve bu paylaşım Hande Erçel fanlarını çok mutlu etti. Herkes Hande Erçel'i hayranlıkla izliyor ve dizimizin başlamasını sabırsızlıkla bekliyor. Bakalım dizimizin fragmanı ne zaman gelecek? Tabii ki yepyeni haberleri, yepyeni bilgileri anında sizlere aktarıyoruz. Bunun için kanalımızı takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.